Merhabalar, BayC-YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup like atıp beni desteklerseniz çok mutlu olurum. İlk yayınım bugün, heyecanlıyım. Sizlerle olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Bundan sonra inşallah güzel bir sinerjiyle iç içe oluruz. Uzun yıllar yayın yapabiliriz. Şimdiden desteğinize çok ihtiyacım var. Zaten sizler izlemezseniz bizim yaptığımız yayınların hiçbir anlamı olmaz. Kanalımı herhangi bir kategoriye sokmak istemiyorum. İçimden gelen, paylaşmak istediğim, sizlerle paylaşmak istediğim bazı bilgileri, beğenilerimi sizlere sunmak istiyorum. Öncelikle parfüm severim. Parfüm dünyasını çok seviyorum. Bugün de bir parfüm tanıtımı yapacağım. Büyük ağırlıkla parfüm içerikleriyle sizlerle buluşmuş olacağım. Hava yaz, yani yaza giriyoruz. Sıcak günler bizi bekliyor. Kavurucu sıcaklar bizi bekliyor. Bugün de fiyatı erişilebilir düzeyde olan, fiyat performansı kalitesine uygun olan bir ürün tanıtmak istiyorum. Bu benim yıllardır severek de kullandığım bir parfüm olan Jil Sander Sun Men. Baharatlı, aromatik bir koku. Çok güzel. Benim çok beğendiğim, sıktıkça huzur bulduğum, keyif aldığım bir parfüm. Notalarını sizlere aktarmak istiyorum. Bilmeyen arkadaşlarım için en azından. Çünkü bilindik bir parfüm sonuçta. Üst notalarda bergamot, biberiye, kakule, Hindistan cevizi, alt notalarda misk ve sandal ağacı ile kapanışı olan bir parfüm. Fragrantica'da yaklaşık 4 puan almış. Genel yorumlar genelde kalıcılık üzerine olmuş ama ben hani sıcak bir memlekette yaşıyorum. En azından buradaki kullanım hissiyatına bakarsak beni yani çok üzmüyor. Yaklaşık tenimde 4-5 saat kalıcılığını görebiliyorum. 1-2 saat sonra tene yaklaşan bir parfüm oluyor kendisi ama yine de burnuna gelen koku sizi gün içinde mutlu etmeye yeterince katkı sağlıyor. Bu benim mutluluk parfümüm diyebilirim. Canım sıkıldıkça evde bile gidip gelip sıkıyorum. Huzur veriyor. Yani ben özellikle hani tatile giden, sahilde sıkayım, denize girerken kullanayım, havuza girerken kullanayım diye bir parfüm arıyorsanız bu ürün işinize yarayacaktır. Tavsiye ediyorum. Fiyatı dediğim gibi erişilebilir düzeyde. Bazı sitelerde 1700, 1900, 2000 lira arasında. Ki orijinal satan yerlere özellikle dikkat edin. Ben genellikle replika ürünlerden çok kaçınıyorum. Özellikle tüm çevremi de bu konuda uyarıyorum. Çünkü artık her şeyin birebir aynısını yapmaya çalışıyorlar ama tabii dikkatli bir kullanıcıysanız bu tuzağa düşmüyorsunuz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ha, bu arada hani orijinal parfüm tanıtıyorum ama ben hani muadil de kullanıyorum. Çok güzel muadiller var. Çok güzel muadil üreten firmalar var.
Bunları YouTube'da yayın yapan tüm arkadaşlar paylaşıyor. Hani ben o arkadaşlara da bu arada rakibi falan da değilim. Onlardan da çok güzel bilgiler alıyorum. Ben de bir parfüm kullanıcısıyım. Ben de nacizane hani 10-15 yıldır parfüm kullanan, deneyimleyen biri olarak da ben de kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir yandan da yeni bilgileri de öğrenip kendime bir şeyler katmak istiyorum. Koku dünyası eşsiz bir dünya. Herkesin güzel kokmasını istiyorum. Yani o yüzden ben de böyle bir kanal açtım. Dediğim gibi abone olup destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden sürçülisan ediyorsam affola. Yorumlarınızı bekliyorum. Eleştirel yorumlarınızı açığım. Bu kendi kişisel gelişimim için de fayda sağlayacağını düşünüyorum. Herhangi bir parfüm tanıtmamı istediğiniz bir parfüm olursa, herhangi bir muadil parfümle alakalı bir sorunuz olursa yanıtlamak istiyorum. Elimde sonuçta muadil parfümlerim de var. Yer yer onlara da burada yer vereceğim. Videolarımı çok uzun tutmak istemiyorum. Çok uzun videoların dikkat dağıttığını düşünüyorum. Bugün Jil Sander'la bir açılış yapmak istedim. Hani hala kullanmamış arkadaşlarım varsa en azından bu yaz mevsimi bir şans vermelerini istiyorum. Bundan sonraki yayınlarımda da değişik ürünlerle, değişik parfümlerle karşınızda olacağım. Şimdilik teşekkür ediyorum. Herkese sevgi, esenlikler diliyorum ve güzel kokular öneriyorum.